Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizinle birlikte tüm kafe latteleri, bulabildiğim tüm kafe latteleri karıştırıp tadım videosu yapacağım. Hepsini karıştırınca ortaya nasıl bir tat çıkacak onu göreceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu tarz karışım videolarının gelmesini istiyorsanız da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar videoyu. Elimde bir tane Starbucks'ın kahvesi var gençler. Starbucks'taki kahve, kahve latte on dört gram ve fiyatı en pahalı olan Starbucks'taki en, şu anda bunların içinde en pahalı olan Starbucks üç yetmiş beş tanesi. Geri kalanlar bir lira altmış kuruş, yetmiş kuruş değişiyor. Tam fiyatlarını bilmiyorum. Nescafe'nin mark kafe lattesi var. Bu kaç gram? Bunda bakalım. on yedi gram. Migros'un kafe lattesi on yedi gram. Bim'in kafe lattesi on yedi gram. A yüz birin kafe lattesi on yedi gram. Ve Cafe Crown'un, Ülker'in kafe lattesi, bu da kaç gram? Gram nerede yazıyor bunu gençler? Bulabilsem söyleyeceğim. Evet, bu da on yedi gram. Yani şu tüm kahveler on yedi gram. Sadece Starbucks'ınki üç yetmiş beş mi olan kafe lattemiz Starbucks'a ait olan on dört gram. Hem gramaj bakımından az hem de fiyat bakımından yüksek ama tadı nasıl onu hep birlikte sizinle göreceğiz. Şimdi ilk başta A yüz birin kafe lattesini deneyeceğiz. Cafex. Ee, bunun arkasına baktığımızda ilk önce tozu boşaltıp sonra suyu dökmemizi söylüyor. Hemen paketi açalım.
Hey yo! Beni sevdi ekran. Merhaba ben Emcey, döndü devran. Bilgilenmek istiyorsan gel kanalıma. Kanaldaki içerikler hep yararına. Her pazar gününde on dokuzda yeni video. Kanalıma gel çünkü sıktı televizyon. Emcey ile öğreniyoruz pratik bilgi. Bazıları hayatını kurtarıyor bil ki. Ürünleri incelerim senden önce. Alıp pişman olma diye sen de böyle. Alışveriş yapmak istiyorsan önce benim kanalıma girip bakmalısın.
Evet. Şimdi teker teker karıştıralım.
Dört bir gözle, kaliteli her içerik bende. Tıklayıp da abone ol kanalıma sende. Evde dumbbell nasıl yapılırmış? İçeriğim sıra dışı değil, alışılmış. M C pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik, kanalıma hoş geldin. Ay.
Gençler, şimdi kahvelerimizi hazırladık. Şuradan yeni bardağımızı çıkartalım. Kaşığımızı da koyalım. İlk önce A yüz birin kahve, kahve lattesini döküyorum azıcık. Daha sonra Bim'inkini döküyorum. Daha sonra Migros'unkini döküyorum. Ondan sonra Cafe Crown'unkini döküyorum. Nescafe'ninkini döküyorum. Ve Starbucks'ınkini döküyorum. Ve hepsini şöyle güzelce bir karıştırıyorum. altı çeşit kahve lattemizi karıştırdık mı tadı nasıl olacak merak ediyorum. Vallahi bir şey değil mi? Çok güzel oldu. Hepsini karıştırınca güzel bir tat ortaya çıktı. Size tavsiye ederim. <laughs> Böyle altı markayı da alırsanız ve karıştırırsanız gerçekten güzel tat ortaya çıkıyor. Size de tavsiye ederim. Güzel bir tat yakaladım. Bundan önce arkadaşlar tek tek kahveler tattım. Eğer o tek tek e, tatlarını merak ediyorsanız, hangisinin güzel olduğunu merak ediyorsanız şurada ya da şurada bir yerde kart çıkacak. Tek tek tadım videolarında izleyebilirsiniz gençler. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz karıştırma videolarını gelmesini istiyorsanız başka hangi ürünlerle kar-, karıştırıp yapıp ortaya yeni bir tat çıkaralım. Bunlar yorumlara yazın. Bu tarz tadım videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim gençler. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
M C pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik, Kanalıma hoş geldin. Ay M C. Kanalıma abone ol. M.